Bugün After Effects'te şahane yazı animasyonları yapacağız. İki efekt göstereceğim. Bir tanesi CC Cylinder, bir tanesi Vegas. Ayrıca şu anda ekranda gördüğünüz bu animasyonu yaptığım plugin'i de videoya yorum yazıp beğenip yorum yazan herkese ücretsiz olarak linkini atacağım. Hadi geçelim. Evet, After Effects'imize geldik. Şimdi burada bir animation diye bir text yazımız var. Hemen buradan buna şöyle gelelim. Önce bir tane CC Reptile atacağım. Bir tane Drop Shadow. Bir de CC Render. Reptile. Pardon, bunu eksi 90 yapacağım. 0. saniyedeyken Y ve X'ine keyframe atıyorum. Bunu şöyle 10 saniye uzatayım. Buraya geliyorum ve 3 tur dön diyorum. Bunu da eksi 12 yapıyorum. Şimdi izleyelim. Ama çok hızlı dönüyor. Bunu şöyle yapacağım.
Keyframe'lerini açacağım. Bunu 1 yapacağım. Hatta X'in şöyle yaparsak daha iyi olur. Evet. İlk animasyonumuz buydu. Şimdi yine CC Cylinder kullanacağımız ikinci animasyona geçelim. Şimdi ikinci animasyonumuza gelelim. Şöyle bir ablamız var. Bunu bir atalım. Sonra hemen buraya bir yazı ekleyelim. Ne diyelim? İndirim zamanı. İndirim zamanı. Yaşasın. Kadınlar duymasın. Evet. Bunu alalım buradan. Hemen buraya gelelim. CC yazımın üstüne atıyorum. Evet. Hemen bundan bir tane daha kopya alacağım. Üsttekinin rotational'daki render kısmını full alanı outside yapacağım. Sonra 0. saniyede keyframe bırakacağım. Aynı şekil. Buna da bir Y koordinatına keyframe bırakacağım. Sonuna geleceğim. 3 yazacağım. Aynı şekilde bunu da 3 yazacağım.
Oynatalım bakalım ne olmuş. Evet. Hatta buna bir de şöyle bir şey ekleyelim. Buraya bir remove object atalım. 3 boyutunu açıyorum. Yazıların ikisini de null object'e bağlıyorum. Daha sonra transform Z rotasyonunu biraz şöyle çevirelim. Böyle yine bir iyidir. 0. saniyeye geleyim tekrar. Buradan başlasın. Sonuna geleyim. Eksi 1230 yapayım. Şimdi oynatıp bakalım. Evet. Bu da ikinci animasyonumuzdu. Şimdi üçüncüye bir bakalım. Evet, son efektimiz Vegas demiştik. Şimdi hemen onu yapalım. Buraya ne yazalım? Tabii ki Vegas yazalım. Bu arkadaşı da gelelim. Sayfaya bir ortalayalım. Evet. Vegas'ı alalım. Buraya atalım. Şimdi seni böyle yapacağız. Seni alfa yapacağız. Seni 1 yapacağız. Rotation'la geleceğiz. Alt tuşuna basarak bir kod yazacağız. Buraya evet, şimdi bir oynatalım bakalım.
Bir de biraz daha kalınlaştırırsak şöyle daha iyi olacak gibi. Tekrar bir oynatıyorum. Evet. Bu da en basit animasyonlarımızdan biri. Yani buradaki ayarlarla oynayarak bunu çok daha fazla geliştirebilirsiniz. Toplam 3 tane yazı efektimizi görmüş olduk. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.